Her şeyi kontrol etmeye çalışıyorsan muhtemelen derinlerde bir yer güvende hissetmiyor. Zihnin hep açık, bedenin hep gergin, kalbin yorgun. Sürekli tetikte olmak farkında olmadan seni hayattan uzaklaştırıyor. Kontrol ettikçe rahatlamıyoruz. Aksine daha da kaygılanıyoruz. Bu ihtiyaç çoğu zaman çocuklukta başlar. Belirsiz, güvensiz, öngörülemez bir ortamda büyüdüysek kontrol etmek canımız yanmasın diye geliştirdiğimiz bir savunma haline gelir ve sanırız ki kontrol edebildikçe güvendeyiz. Ve bu savunma yıllar geçtikçe yük olmaya başlar. Çünkü her şey yolunda gitsin diye uğraşırken kendimizle olan bağımızı kaybederiz. Nasıl hissettiğimize değil, hayatta nelerin yanlış gidebileceğini düşünerek yaşamaya başlarız. Ama yaşamak bu değil. Hayat zaten belirsiz ve bazen ne kadar istesek de her şey istediğimiz gibi olmaz. Peki neleri kontrol etmeliyiz? Kendi sınırlarımızı, kendi davranışlarımızı, kendi tepkilerimizi ve neye tutunup neyi bırakacağımızı. Kontrol dışarıya yöneldiğinde kaygıya, içeriye yöneldiğinde ise güce dönüşür ve bazen tutmak değil, bırakmak iyileştirir.